Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Evet, o Cadılar Bayramı değişimini şimdi sizlerle birlikte yapacağız. Şunları bir alalım. Heh. Şimdi Magiç, Magiç teyzemiz bize getirdi. Şunların üçünü işaretle, altmış bin altın ve inşa et diyelim. Ve değişim başlasın. Altı hesabın hepsini de aynı yapmaya çalışacağım. Yeterse tabi. Wow. Efsane oldu. Vay, hayalet var burada. <laughs> Oo. Çok iyi. Efsane oldu. Of, otuz beş elmas istiyor. Ağzına tüküreyim senin. <laughs> Buna çok elmas gidecek. Yapacak bir şey yok. Yapmam lazım. Zaten elması onun için biriktirmiştim ben. Elmas olmayanlar maalesef yapamayacak ama efsane değil mi ya? Çok iyi oldu. Vallahi beklemiyordum bu kadar. İyi, bu güzel. Buna fazla bir şey istemiyor. Bunda zaten hediye çeki çoktu da. Şimdi ana hesabımda olmayabilir çok. Yedeklerin hepsinde var. Bu arada efsane oldu. Ben kayıttayım değil mi? Sonra çöp olmasın. He. Tamam. Nerede kaldık? Dur lan. Hemen huzur beşi de değiştirelim. Huzur dört, huzur üç, huzur iki ve ana hesabımızı değiştirelim. Şöyle hızlı bir şekilde inşa edelim. Bu kolay zaten. on elmas. Elmasları zaten buna çalışacağız bugün. Hızlı bir şekilde yapalım. otuz beş elmas gitti. <laughs> Eyvah be ya, makineleri açacaktık ne güzel biz. O kim öyle bağırıyor lan? Şöyle hemen hızlı bir şekilde değiştireyim. Bunu da şimdi atarım. Videoyu hemen size paylaşayım. Efsane bir değişim oldu. Vallahi çok hoşuma gitti ya. Şu tarlayı bir kaldıralım şuradan ya. Bu köye de düzenleme yapayım ben bir ara ya. Böyle çirkin duruyor. Üşeniyorum yapmaya yoksa. Vallahi çok güzel oldu. Çok hoşuma gitti ya. Yüz kere dedim ama. Efsane durdu ya. Hele şu eve bittim. Binaya. Şimdi huzur beş miydi bu? Huzur dörde geçelim. yüz on elmas var. Böyle yapsak ne oluyor? Olmuyor tabii ki. İnşa et. Hemen seri bir şekilde inşa etsin. Magiç teyzemiz. İnşa edelim. Kamyonumuzu da yaptık. Oh, otuz beş elmas gitti. En çok elması kamyon yedi vallahi.
Vallahi elması olanlar yapsın. Elması var ama makine yuvası açacağım diyenler yapmasın, onu da söyleyeyim. Makine yuvası daha önemli. Çünkü ben seviyorum böyle değişimleri. Aynı almasını sevmem. O da yılbaşı mıydı? O neydi onu hatırlamıyorum ki. Vallahi çok iyi oldu. Çok güzel de oldu. Şimdi huzur üçte var mıydı elmas? Olmaz mı be ya? on elmas buna gidiyor. Tamam mı arkadaşlar? Hesaplayalım bakalım ne kadar gidiyor. otuz beş buna gidiyor. on beş de buna. Buna kaç gitti? on. kırk, kırk beş, kırk beş, altmış elmas gitti. Üf. altmış elmas G G. Olsun, değdi mi? Değdi. Vallahi de değdi. Ben severim. Hadi vallahi yirmi elmas kaldı. Nane yedik. Allah, ana hesabıma yetmeyebilir elmas. Eyvah be, bakayım. Huzur ikide elmas doluydu galiba, değil mi? Vallahi yapacak bir şey yok. otuz beş buna gidiyor. kırk beş, on beş daha altmış elmas işte. yirmi elmas da bunda kaldı. Ana ya da tam yetiyor lan. Dur bakayım. Şimdi gitti altmış beş. Şu kamyonu çok istemiş ya ama çok da güzel duruyor. Çok da güzel duruyor, onu söyleyeyim öncelikle. Elmas alırım belki, bakarız şimdi duruma göre yetmezse. Elmas da yirmi lira yaptılar ya. elli elmas yirmi lira. Evet, hepsini değiştirdiğimize göre şimdi ana hesabımızı da değiştirelim. Huzurla kalalım sonra. <laughs> altmış. İnşallah tam ucu ucuna yetiyor. Tam ucu, bunu yapmayacağım. Bina yapacağım önce. Kamyonu yapalım önce. İnşa et. Para sıkıntı değil de. Hediye çekleri de inşallah yeter. Şimdi en çok elmas hangisi istiyor bu? Bunu da ver. Gördün mü? Tam ucu ucuna yetti be. Oh. Mis. Ulan var ya korktum, yemin ederim korktum yapamayacağım diye. Tamam. Değişimimiz tamamlanmıştır. Bir arkadaş isteği gelmiş. Azra. Buyursun, kabul edelim. Evet arkadaşlar, değişimimizi yaptık. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde, seri bir şekilde değiştirdim. Var mı yok mu diye. Sen de giye. Ama şu eve bittim. Binaya bittim daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Sen şurada bir dur bakalım. Şunun binanın güzelliğine bakın ya. Greg amca da ben aslında bunlara bakmadım bilerek. Bu arada Greg'de hediyeler var. Diğer videomda söylemiştim ama onu daha yarın açacağım. Bunu şimdi açacağım.
Birincisi şuradaydı. İkincisi de şurada bir yerde. Ama nerede bilmiyorum. Ha, burada. Bunların hepsini sonra toplayacağız. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde değişim gelmiş. Onu yaptım. Ee, yarınki derbide görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Huzurla kalın.